Ben kolu çekerdim. Çünkü bu durumda toplam kaybı en aza indirmek bana daha mantıklı ve ahlaki geliyor. Eğer kolu çekmezsem hiçbir şey yapmamış olsam bile beş kişinin ölmesine göz yummuş olurum. Kolu çektiğimde ise tek bir kişinin ölümü pahasına beş kişiyi kurtarmış olurum.
Beş kişinin yaşaması veya beş kişinin ölmesi olduğu için en az sayıda ölümün gerçekleştiği seçeneği tercih ederim. Hayatın mutlak değerini koruma çabasıyla mümkün olduğunca çok hayatı kurtarmak benim için en keskin karardır.
Kolu çekerim. Neden? Sonuç odaklı bir bakış açısıyla bir hayat yerine beş hayatın kaybedilmesine seyirci kalmak daha büyük bir zarardır. Kolu çekmek aktif bir eylem olsa da bu eylem sonucunda net olarak dört insan daha hayatta kalır.